Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe ders kitabı Gökyüzündeki Ateş, Kutup Işıkları metnimizin konu anlatımını, işleyişini yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Düşünelim tartışalım bölümündeyiz arkadaşlar. Kutup ışıkları hakkında yaptığınız araştırma arkadaşlarınıza sununuz demiş arkadaşlar. Sonraki derse hazırlık bölümünde bir araştırmamız vardı. Kutup ışıkları atmosferdeki gazların güneşten gelen yüklü parçacıklarla etkileşimi sonucu oluşan renkli ışık olaylarıdır. Kuzey yarımkürede Aurora Borealis, güney yarımkürede ise Aurora Australis olarak adlandırılır. Soğuk iklim bölgelerinde yüksek enlemlerde gözlemlenen bu doğal görsel şölen gece gökyüzünü yeşil, mor, pembe ve kırmızı renklere büründürerek benzersiz bir atmosfer oluşturur. Kutup ışıkları hakkında yaptığınız araştırmalardan sonra kutup ışıkları ilginizi çekti mi neden demiş. Yaptığım araştırmadan sonra kutup ışıkları ilgimi çekti. Gece gökyüzünün yeşil, mor, pembe, kırmızı renkler bürünmesini görmek isterim dedik arkadaşlar. Metnimizi okurken önemli gördüğünüz yerlerin altını çiziniz. Daha sonra altını çizdiğiniz yerlerden faydalanarak paragraf oluşturunuz, arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Biz metni okuduk arkadaşlar. Sizler de mutlaka okuyunuz, notlarınızı alınız. Hemen oluşturduğumuz bir paragraf var. Onu okuyalım arkadaşlar. Tromsø'nün en çarpıcı özelliği kutup ışıklarını görebileceği bir noktada yer alması. Tromsø'ye ulaştıktan sonra her gece heyecanla kutup ışıklarının görünmesini bekliyoruz. Bunun için gökyüzünün bulutsuz olması ilk koşul. Yoksa kutup ışıkları oluşsa bile görülemiyor. Bir süre sonra gökyüzünde fosforlu yeşil renkte bir parıltı oluşuyor. Sonra bu parıltı söner gibi oluyor. Hemen ardından daha büyük bir parıltı oluşmaya başlıyor ve bu defa gittikçe büyüyerek gökyüzünde kocaman bir yay oluşturuyor demiş arkadaşlar. Evet, etkinliğimizle başlıyoruz arkadaşlar. Birinci etkinlik. Metindeki anlamını bilmediğiniz kelimeleri aşağıya yazınız. Bu kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Tahminleriniz doğruluğunu sözlük kullanarak kontrol ediniz. Daha sonra bu kelimeleri cümle içinde kullanınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım kelimelerimiz. Birinci kelimemiz arkadaşlar tundra. Evet, soğuk iklim bitki örtüsüymüş tahminimiz. Cümlemiz ise arkadaşlar tundra bitki örtüsü ile ilgili araştırma yapıyorum. Molekül, evet, maddenin parçacıkları, suyun moleküllerini inceledik. Manyetik alan, çekim alanı, hastanelerde manyetik alanlar var. Bu görüntüleme, MR görüntüleme olsun, ultrason bölümleri olsun. Buralarda arkadaşlar manyetik alanlar var. Böyle bir cümle kurabiliriz. Zahmet, sıkıntı verme durumu. Sana çok zahmet verdim, kusura bakma. Kongre, bilimsel çalışmaların yapıldığı toplantı olarak ifade ettik. Kongreye katılmak için yola çıkacağız. Deniz biyoteknolojisi, deniz canlılarını inceleyen bilim dalıymış arkadaşlar. Deniz biyoteknolojisi ile ilgili sunum yapacağım bir araştırmamız var diyelim. Ve ikinci etkinlikle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. Cevaplarınızı defterinize yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım, sorularımızı ekranımıza aldık. Bir Tromsø neden ilgi çekici bir kenttir? Evet, Kuzey Kutbu'na yakınlığı, donmuş gölleri, nehirleri, şelaleler ve tundra yaşam kuşağının bitki türleriyle ilgili hayli ilgi çekici bir kenttir.
2. Yazar Tromsø'ya neden gitmiştir? Yazar Tromsø'ya kongre için gitmiştir. 3. Yazar Tromsø'da heyecanla neyi beklemektedir? Yazar Tromsø'da heyecanla kutup ışıklarının görünmesini beklemektedir. 4. Kutup ışıklarının diğer adı nedir? Evet, kutup ışıklarının diğer adı aura'dır. 5. Kutup ışıkları nasıl oluşur? Kutup ışıkları parçacıklar oksijen atomuyla çarpışırsa yeşil, daha bir yüksek tabakalardaki oksijen atomuyla çarpışırsa kırmızı, azot molekülleriyle çarpışırsa mavi, iyonlaşmamış azot atomları ile çarpışırsa mor eflatun ışık yayar. Evet, 6. Geçtiğimiz çağlarda insanlar neden kutup ışıkları ile ilgili efsaneler üretmişlerdir? Geçmiş dönemlerde kutup ışıkları ile ilgili bilgiler olmadığı için insanlar kutup ışıklarına olağanüstü özellikler yüklemişlerdir. Kutup ışıklarının izlenebilmesi için gereken koşullar nelerdir? Kutup ışıklarının izlenebilmesi için gereken koşullar gece vakti olması ve gökyüzünün bulutsuz olması gerekmektedir diyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim. Üçüncü etkinlikle aşağıdaki metni okuyunuz. Dünyada yalnız yaşamıyoruz. Hayvanlar da önce bir soruya bakalım arkadaşlar. Metni okuduktan sonra renklendirilmiş kelimelerle ilgili yargıların doğru olanın başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş. Dünyada yalnız yaşamıyoruz. Hayvanlar da bu dünyanın bir parçasıdır. Onları görmezden gelemeyiz. Onlar bizim küçük dostlarımızdır. Onları sevmeli ve korumalıyız. Doğal ortamlarına zarar verecek her türlü davranıştan uzak olmalı. Varlıklarını sağlıklı bir biçimde sürdürebilecekleri bir çevre yaratmalıyız. Onların varlığı bizler için hayati önem taşımaktadır. Çünkü dünyada var olan her canlı birbirine görünmez zincirlerle bağlıdır. Bir türün yok olması diğer türlerin yaşamından bir şeyler eksiltir. Bu eksiklerin artması birkaç yüzyıl içerisinde doğanın dengesini iyice bozacak ve dengesi bozulan doğa insan yaşamını tehdit edecek noktaya ulaşacaktır demiş. Evet, maviyle yazılan kelimeler adların yerine tutan kelimelerdir. Evet, bizler, onlar, evet adların yerini tutmuştur. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. Şöyle D yazalım. Kırmızıyla yazılan kelimeler basit yapılıdır demiş. Bakalım. Eksiklik, eksik, eksiklik basit yapılıda değildir arkadaşlar. Türemiştir. Evet, yaşamak, yaşam. Bu da türemiştir. O zaman bu yanlış olacak arkadaşlar. Yeşille yazılan kelimeler adların önüne gelerek o adların niteliklerini bildirmiştir. Küçük, dost, hayati önem, görünmez, zincirler. Onların niteliklerini bildirmiştir arkadaşlar. Görünmez zincir nasıl olduğunu belirtmiştir. Niteliklerini bildirmiştir. Doğrudur. Morla yazılan kelimeler bağlaçtır demiş. Çünkü ve bunlar bağlaçtır. Doğrudur arkadaşlar. Turuncu yazılan kelimelerden birisi basit, diğeri birleşik yapılıdır. Evet. Sürdürebilecekleri birkaç. Birkaç arkadaşlar şöyle baktığımızda bir ve kaçtan oluşmuş birleşiktir.
Sürdürebilecekleri, sürmek, sürdürmek, sürdürebilmek bu türemiştir arkadaşlar. Onun için basit yapılıda değildir. O zaman bu ifademiz yanlış olacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki yönergeyi dikkat alarak bir masal yazınız. Masalınıza uygun bir başlık bulunuz. Masalınızda aşağıdaki kavramları kullanınız. Serim, düğüm, çözüm bölümlerini dikkatlice oluşturunuz. Yazım ve noktalama kurallarına uyunuz. Masalınız bittikten sonra gerekli kontroller yapınız. Düzenlemeniz gereken yerler varsa düzenleyiniz. Masalınızı arkadaşlarınıza okuyunuz demiş arkadaşlar. Evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Başlığımız diğer etkinlikten kalmış. Değiştirdim. Bir zamanlar uzak bir köyde küçük bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun en büyük hayali özgürce uçan renkli kuşları izlemek ve onlarla dost olmakmış. Köyün yakınında büyük bir ağaç vardı ve bu ağacın dallarında her gün farklı kuşlar ötüşürdü. Çocuk her sabah erken saatlerde ağacın altına giderek kuşları izler, onların neşeli şarkılarıyla gününe mutlu başlardı. Bir gün köylerine yeni bir gelin geldi. Gelin çocuğun yanına gelerek ona bir kafes hediye etti. Kafeste rengarenk bir kuş vardı. Çocuk sevinçle kuşuyla ilgilenmeye başladı ancak kuş kafesin içinde huzursuzdu. Çocuk kuşun özgürlüğünü kısıtlayan kafese üzüldü ve onu serbest bırakmaya karar verdi. Çocuk kuşu kafesten çıkararak ağacın altına bıraktı. Kuş özgürlüğüne kavuşmanın mutluluğuyla kanat çırparak ağacın dallarına kondu. Diğer kuşlar da sevinçle onu karşıladı. Çocuk kuşun özgürce uçmasını izlerken içi huzurla doldu. Artık her sabah kuşlarla birlikte özgürce uçmanın ve doğanın güzelliklerini keşfetmenin keyfini çıkarıyordu. Evet, burada özgürlük yazabiliriz arkadaşlar. Özgürlük başlık olarak az önceki başlığımızı değiştirdik. Dediğim gibi önceki etkinlikten kalmaydı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sonraki derse hazırlık bölümümüz var. Ülkemizdeki ormanların bölgelere göre dağılımlarını gösteren bir harita bulunuz. Sınıfınıza getiriniz. Bir sonraki metnin etkinliğini tasarlayacağınız afişte kullanmak üzere aşağıdaki malzemeleri getiriniz. Evet, bunları arkadaşlar sınıfa getiriyorsunuz. Küt uçlu makas, bir tabaka beyaz karton, keçeli kalemler, eski dergi ve gazeteler, likit yapıştırıcı demiş. Bir tane de harita paylaştık arkadaşlar. Ormanların dağılımını gösteren bir haritamız var. Ormanlarımız ve ormanlarımızın bölgelere göre dağılımı demiş. Şöyle onları okuyalım ve dersimizi tamamlayalım. Marmara bölgesi %13, Ege bölgesi %17, Akdeniz bölgesi %24, İç Anadolu bölgesi %7, Karadeniz bölgesi %25, Doğu Anadolu bölgesi %11, Güneydoğu Anadolu bölgesi %3. Dağılımlara göre arkadaşlar en çok Karadeniz bölgesi, daha sonrasında Akdeniz bölgesi, sonrasında arkadaşlar %17 ile Ege bölgesi gözükmektedir. Orman yoğunluğunun en fazla olduğu bölgeler. Evet sevgili arkadaşlar, Kutup gökyüzündeki ateş kutup ışıkları metnimizin konu anlatımını sizlerle paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.